Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sevgili arkadaşımız Orhan Bey'den Güzelyurt hakkında Güzelyurt'un tarihini bizlere anlatacak. Buyurun Orhan Bey.
Evet, Güzelyurt çok eski bir uygarlığa beşiklik yapan bir yerdir. Neolitik çağdan beri, yani dünyanın ilk kurulduğu çağdan beri Güzelyurt'ta hayat devam ediyor. İlk yerleşim yeri olması hasebiyle Güzelyurt'ta Hititler, Persler, Frigyalılar uygarlık kurmuştur. Ardından Doğu Roma İmparatorluğu Bizans burada hükümdarlık kurup burayı Hristiyanlarla birlikte şenlendirmiştir. Ve Nenezili din bilgini Aziz Gregorios burada Rum Ortodoks mezhebini kurmuştur. Kendisi daha önce Kudüs'ten yapılan baskılardan dolayı İskenderun üzerinden, Tarsus üzerinden buraya yerleşmiştir. Ve burada İznik konsülleri toplantısını yapıp daha sonra Katolik mezhebinden ayrılıp Ortodoks mezhebini kurmuştur. Ve burası çok önemli bir dini merkez olmuştur. Dünyada ilk manastır hayatının başladığı yer Güzelyurt Manastırlar Vadisi'dir. Ve ilk Küçük Ayasofya dediğimiz şu anda kilise cami olarak kullanılan yer e, milattan önce üç yüz seksen beş yılında yapılmıştır. Ve Bizans İmparatoru Theodosius yapmıştır. Ve çok önemli bir yerdir. Burada şu anda cami olarak ibadet yapılmaktadır. Freksleri badanayla kapatılmıştır. Ve Sivişli Kilise bin sekiz yüz yetmiş yedide bir e, tadilat görmüştür. Orası da zamanında hastalara iyileştirmek için bir hastane görevini görmekteymiş. Daha sonra Yüksek Kilise şu anda etrafında böyle gölet olarak kullanılan güzel bir mesire alanı var. Güzelyurt'un çok büyük bir tarihi e, süreci var. Doğu Roma Bizans İmparatorluğu güç kaybetmeye başlayınca, Anadolu'ya Selçuklular hakim olmaya başlayınca, Büyük Selçuklu ardından Anadolu Selçuklu burada hükümdarlık kurmuştur. Birinci Mesut, Anadolu Selçuklu hükümdar Birinci Mesut, bugünkü Belisırma'daki kayadan oyma kiliselerde onun e, freksleri mevcuttur. Buradaki Rum halkı tarlaları ekip biçmeyi bildiği için buraya yerleştirilen Türkler onlardan ekip biçme işlerini öğrenmiştir. Buradaki yaşayan Hristiyanlara herhangi bir baskı yapmamıştır. Bununla birlikte burada Selçuklular yıkıldıktan sonra Osmanlı hükümdarlığı başlamıştır. Ve burada burayı alan Yıldırım Beyazıt Han ilk burada Kayadan Oyma Camii'de namaz kılmıştır. Çok önemli bir merkez olarak kabul edilmekte. Şu anda orası boş olarak duruyor. Ve Rumlar burada Osmanlı birinci Meclisi Mebusan'da, birinci Meşrutiyet'te, yani bin sekiz yüz yetmiş altıda e, Milletvekili yapan Rum milletvekilleri var. Belediye başkanlığı yapan Rum belediye başkanları var. bin dokuz yüz yirmi dörde kadar burası cazibe merkezi olarak duruyor. Kayseri'den insanlar buraya geliyor. Burada el sanatları çok gelişmiş durumda. Türkler çömlekçilikle uğraşıyor. O zaman çömlek çok e, ileri derecede bir kullanım amacı olduğu için e, şu andaki çelik veya işte teflon olmadığı için bütün insanlar çömlekten yiyeceklerini pişirip çanakta yiyorlar. Küpler, pekmezleri saklıyorlar. Buranın şarap üzümleri çok meşhur. Rumlar tarafından bağlar dikiliyor. Sonra Türkler dikiyor. Bizim Türkler pekmez olarak üzümleri kullanıyorlar. Sofralık üzümleri meşhur. Kayısısı meşhur. Ve burası dünyada çok önemli bir merkez. Çünkü e, e, Çarlık Rusyası'nın imparatoru Çar ikinci. Nikola o zamanki başkent Sankt Petersburg'dan abanoz ağacına oyma buraya kilise camiye Rum e, Bizans İmparatoru Theodosius tarafından yaptırılan kilise camiye ikonalar gönderiyor. Bu ikonalar e, abanoz ağacından oyma çok kıymetli. Dünyada en sert ağaç abanoz ağacıdır. Oyması da çok zordur. Kürsüler var içerisinde. Ve e, Güzelyurt'un içerisinde elli tane kilise var. Gezilip görülebilecek. Şu anda mevcut üç tane yeraltı şehri var. Daha fazla yeraltı şehri çıkarılabilir. Çünkü çok fazla yeraltı şehri var. E, burası Karamanlis ailesinin doğduğu yer. Yunanistan'da başbakanlık yapan e, Kostas Karamanlis ailesi buradan gitme. Ve bir zamanlar buradan e, yine ailesi giden Yunanistan Dışişleri Bakanı var. Dora Bakoyannis. Onun da ailesi Güzelyurt'tan gitme. Bizim buranın ilk ismi Rumlar zamanında e, Karballa olarak kullanılıyor. Ardından Kalvari ve e, Selçuklular buranın ismini Gelveri yapıyorlar. Selçuklu Türkleri Gelveri yapıyor. Gelveri ismi bin dokuz yüz altmış beşten itibaren değiştirilip Güzelyurt olarak kullanılmaya başlıyor. Ve bin dokuz yüz yirmi dörtte Türk-Yunan Savaşı'ndan sonra bir buçuk milyon Rum mübadeleye tabi tutulduğu için buradaki Rumlar da Yunanistan'a gönderiliyorlar. Yunanistan'daki evladı Fatihan Türkler, Selanik'teki, Kozana'daki Türkler buraya yerleştiriliyor. Mal takası oluyor. Buradaki Rumlar en az beş yüz hane Rum Yunanistan'a gönderiliyor. Bizim Balkanlardaki Arnavutlar, Selanik Türkleri Güzelyurt'a getirilip yerleştiriliyorlar. Bizim Güzelyurt şu anda maalesef Nevşehir'in gölgesinde kalmaktadır. Turizm pastasından istediği e, pastayı elde edememektedir. Türkiye'de Güzelyurt'u tanımıyorlar. Güzelyurtluyum dediğin zaman Kıbrıs Güzelyurtlu mu diye soruyorlar. Aksaraylıyım dediğin zaman İstanbul Aksaray mı diye soruyorlar. Onun için bizim en büyük eksikliğimiz tanıtım eksik, eksikliği ve bizim hatta İlber Ortaylı'nın kitabının sayfasında yazıyor. Ee, Karamanlı Türklerinin işte Türk olduğuna dair buradan gidenlerin öyle bir iddia var. Bu kanıtlanmamış bir iddia. Ben e, onun tam olarak gerçek olduğuna inanmıyorum işte. Buradan giden Rumların Karaman Türkleri olduğunu iddia ediyorlar. İşte Karaman Türklerinin Yunan alfabesiyle yazıp Türkçe konuştuğunu iddia eden tarihçiler var. Bu da ayrı bir araştırma konusu. Ve bizim çok fazla tarih birikimimiz var. Bizim buradan Kurtuluş Savaşı'nda çok fazla şehitimiz var. Ve bizim buranın en büyük özelliği İstanbul Yeditepe'li şehir. Bizim burası da Beştepe'li şehir. Her tarafından ayrı bir şekilde burayı izleyip göz, gözlemleyebiliyorsunuz. Ve dediğim gibi bakı noktası var. Bakı noktasından baktığınız zaman, Sivişli Kilisenin üzerine çıktığınız zaman ayrı bir hava oluşuyor. Güzelyurt'u gözlemleyebiliyorsunuz. Yüksek Kilise enfes bir yer ve e, hayatının son zamanlarını Çiftlik evinde geçirdiği yer, Ortodoks mezhebinin kurucusu Nazisimos e, Gregorios, e, Kızıl Kilise'de hayatının son zamanlarını geçiriyor. Onun için bütün herkesin Güzelyurt'u gelip gezmesi lazım. Zaten burası Fener Rum Patrikhanesi Başpiskoposu, Fener Rum Patrikhanesi Başpiskoposu Konstantin Bartolomos buraya çok ayrı bir önem veriyor. Zaman zaman burayı ziyaret ediyor. Hatta aşağıdaki şu anda bizim kilise cami olarak kullandığımız yer Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne ait, Diyanet kontrolünde. Buranın müze olmasını özellikle talep ediyorlar. Ama e, bizim Güzelyurt'un en büyük eksikliği tanıtımsızlık ve yabancıların burayı ziyaret etmemesi. Benim en çok arzu ettiğim, zaman zaman bizim buraya turizm bakanları geldi. Zaman zaman devlet erkanı geldi ama devletin en üst noktasındaki kişinin, Cumhurbaşkanımızın, Sayın Reisimiz, Cumhurbaşkanımızın, Devlet Başkanımızın, Recep Tayyip Erdoğan'ın burayı ziyaret etmesini özellikle istiyorum. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan burayı ziyaret ederse eminim burasının makus talihi değişecektir. Çünkü burası gerçekten çok önemli bir yer. Ve bizim burada insanlar hoşgörü içerisinde yaşamışlar. Rumlarla Türkler.
yirmi dörtten sonra da buraya gelen muhacirlerle aynı şekilde hoşgörü içerisinde yaşıyorlar. Ve kız alıp vermeler oluyor. Ve bizim burası tarihin önemli merkezlerinden birisi. Maalesef şu anda bu cazibesini yitirmiş durumda. Dünyanın çeşitli yerlerinden turistler geliyor. Amerika'dan, Kanada'dan, Avustralya'dan, Yeni Zelanda'dan, Avrupa'nın çeşitli yerlerinden, Rusya'dan. İşte insanlar Nevşehir'den tura bindiği zaman Nevşehir Ihlara, Nevşehir Belisırma diye gezip gidiyorlar. Halbuki Ihlara Vadisi Ihlara bize bağlı bir belde. Belisırma bize bağlı bir köy. Bizim burası bin dokuz yüz seksen dokuzda Turgut Özal sayesinde Aksaray'ımız vilayet oldu. Güzel yurdumuzda ilçe oldu. Ee, Mehmet Altınsoy, Allah rahmet eylesin, büyük emekleri var. Kendisi ANAP'ın kurucularından. Eski Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı. Ee, burası için çok uğraştılar. Ve biz,
Öncelikle Orhan Bey'e teşekkür ediyorum verdiği röportajdan dolayı. Allah razı olsun kendisinden.
ben de e, Sayın Fuat Ertem arkadaşımızın açmış olduğu kanalı e, bütün herkesin takip etmesini istiyorum.